Bence ben bunu çok net hak ettim. Dışı çok sert, içi yumuşak çünkü bütün bunları şimdi bunun içine sokup yiyeceğim. Sabah beni antipatik yorumlarla uyandıranlara yapmak istediğim. Turşumu fruit roll'la saracağım. Şimdi bunun içine Takis, Glusher, böyle küçük toplar, şeker topları, spaghetti strings, tamarind sauce, ve son olarak chamoy powder. Ben bu chamoy'dan evde yapmıştım. Görmüş müydünüz? Çok kötü bir şey. Şu an resmen Amerika'daki çocuklar için üretilmiş o şeker raflarını yiyorum. Şu etrafındaki fruit roll-up'la ben bunu şimdi buzluğa koyuyorum. Bu bir donsun. Kıtır kıtır olacak mı bakalım. İşte böyle bir şey yaşandı burada. Artık kısmet. Bir dahaki. Yarın bakalım neler yapacağız. Şunun suyuna bir şeyler kuralım mı? Bence kuralım. Ben düşünüp yapacağım. Ya da yazın fikriniz varsa. Hadi öptüm. Hadi bye.